Bakalım hani piyasanın yönü ne tarafa doğru. Dilerseniz hemen başlayalım. Hemen Near günlük ve haftalık tabloda incelemek istiyorum ben. Şimdi Near'da şunları söylemek istiyorum başlangıçta. Güzel, ben yükselen kanal içerisinde Near'da hani seyrimizi devam ettiriyorduk. Tabii Bitcoin'deki ani düzeltmeden dolayı, hatta geri çekilmeden dolayı hani şu anlık bayağı bir altcoin'ler ezildiğini söyleyebilirim. Near'da hemen şu şekilde başlamak istiyorum. Hemen EMA seviyelerimi de açmak istiyorum. Tabii onlar sonra kalsın. Hemen şöyle göstermek istiyorum sizlere. 8 dolar bandından gelen bir yükselen kanal seviyemiz vardı. Yükselen kanalımız kanalın orta trend çizgisi ile destek direnç şeklinde kanal içinde Near hareketini sergiliyordu. Hemen göstermek istediğimde destek direnç şeklinde, yani 7.98 dolar bandı ile 12 dolar bandına gidip geliyordu. Yükselen trendin kanalın alt desteği gerçekten güzel şekilde çalıştığını söylemek istiyorum sizlere. Daha sonra kanalın orta trend çizgisi yine direnç olarak çalıştığını görebilirsiniz. Kanalın orta trend çizgisinin üzerine gün kapanışları geldikten sonra, yani 15 dolar bandında Near geldiği zaman burada kanalın üst trend çizgisini zorladığını görebilirsiniz Near'ın. Tabi burada hatta şurada ikili tepemiz olduğunu da görebilirsiniz. İkili tepe gerçekten güçlü bir direnç olduğunu belirtmek isterim sizlere. Hatta Near'ın buradan görmek istediğimiz seviyesi buradaki yükselen trend, yani kanalın üst trend çizgisinde günlük mum kapanışı gelip buralarda oyalanmasını ben bekliyordum. Ve daha sonraki hedefi olan 20 dolar bandına gelmesini ben bekliyordum Near'ın. Fakat hani Bitcoin'deki ani geri çekilmeden dolayı yani gerçekten şu anda bir sıkıntı var piyasada. Hatta burada da şunu da göstermek istiyorum. Biraz bir tık da yataya bağladığında görebilirsiniz günlük tabloda Near'ın. Yani şu anda bizim başımıza ne gelebilir? Near'ın nereye kadar geri çekilebilir? Onları göstermek istiyorum sizlere. Öncelikle hedefimiz 0.618 altın oranımıza ben bir gelmek istiyorum.
Ve daha sonrasında EMA destek ve direnç seviyelerimizi konuşmak istiyorum. Şu andaki göreceğimiz tabloda EMA 20 altında gün kapanışımız gelmiş. Daha sonra EMA 50 altında bir gün kapanışımız gelmiş. Bu seviyeyi de hemen söylemek istiyorum sizlere, 14,5 dolar bandında, yani 14.20 14.30 dolar bandında da bir günlük mum kapanışı gelmiş ve daha sonrasında EMA 100'ü test etmek istiyor günlük tabloda. Günlük tabloda EMA 100'ü test etmek istediği zaman 0.554 Fibo seviyesine denk geliyor bu da. Ve bu seviyeyi de tam göstermek istiyorum sizlere. 13.25, yani 13 dolar bandında da gelip şu anda test ediyor. Ve şu andaki hani Bitcoin'i geri çekilmeden dolayı şu anda biraz daha mikro şekilde bakmak istiyorum. EMA 100'e bir iğne attığını görebilirsiniz. Ve şu anda geri çekilme devam edebilir. Çünkü yani MACD şu anda sat vermiş durumda. Hatta sat verdiği seviye hala tekrardan ala döndüğünü yani gözükmüyor. Ve Stokastik RSI dibin dibinde olabilir ama BTC'nin geri çekilmesinden dolayı bütün altcoin'lerin ezildiğini görebilirsiniz. Bu şekilde aktarmak istiyorum sizlere. Yani geri çekilme lokasyonlarımız, geri çekilme noktalarımızı tekrardan söylemek istiyorum. Bir sonraki geri çekilme seviyemiz 11,5 dolar bandında. Buraya kadar geri gelebilir Near, eğer BTC'de gerçekten bir çakılma söz konusu olduysa ve EMA 200 altında gün kapanışı gelirse bir sonraki seviyemiz olan 8 dolar bandına kadar Near geri çekilebilir. Çünkü EMA 100'ü kırdıktan sonra, özür dilerim, EMA 100'ü kırdıktan sonra EMA 200 seviyesinde de eğer ani bir düzeltme devam ederse durmayabilir ve son destek seviyemiz olan yani 7.98 dolar bandına kadar geri çekilebilir. Tabi buradan sonra geri çekilmesi demek gerçekten 5 dolar, hatta 1 dolar seviyesine doğru gelmesi, yani Bitcoin'in 20 bin dolarlara kadar düşmesi gerekiyor ki Near'da bu seviyeye kadar geri gelsin. Near'da hani bunları aktarabilirim sizlere. Dilerseniz bir de haftalık tabloda göstermek istiyorum Near'ı. Hatta şöyle Near'ı haftalık tabloda bakacak olursak hani şu anda MA20 seviyesinde daha geri çekilme noktası olabilir. MA20 seviyesi haftalık tabloda 12.30 dolar seviyesinde. Olası bir durumda buraya kadar geri çekilebilir fakat kanal içerisinde hala seyrine devam ediyor. Ben haftalık tabloda Near'da şunu görmek isterim. Kanalın orta trend çizgisini bir destek haline edinmesi, buralarda oyalanmasını ben isterdim Near'ın. Tabi Bitcoin'deki düzeltmeden dolayı bu durum yaşanmamakta. Ve şu anda haftalıkta hani MA20'ye test etmek isteyebilir. Yani 12.20 dolar bandına geri gelebilir. Bu yüzden piyasada analiz ve takip etmemiz gerekiyor. Bunları söylemek istiyorum. Son olarak da Near'ın BTC paritesine bakmak istiyorum. BTC paritesini yine kanal içerisinde olduğunu görebilirsiniz ve kanaldaki seyri şu anda devam ediyor. Near'da trend çizgisi olarak alsak, evet. Near'da BTC bazlı bakacak olursak yine ki direnç seviyelerini daha sonraki en üst seviyedeki olan direnç seviyesi yani 48 762 Satoshi seviyesine kadar yükseldiğini görebilirsiniz. Kanalın orta trend çizgisine direnç olarak çalışmış ve şu anda tekrardan MA20 seviyesine BTC bazlı geri çekilebilme durumu var diye ben düşünüyorum. Evet, Near hakkında bunları söyledik. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoları beğenin ve son olarak ise yüksek kaldıraçtan uzak durun diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın diyorum.